Dostlar, bugün Çanakkale'de Cuma pazarına gittim. 100 TL'ye bir tane kasket aldım kendime. Sonra karı koca pazarcıyla sohbet ettik. <laughs> Ve onlar 25 yıldır pazarcılık yapıyorlar. İşte iki tane çocuklarını okutmuşlar. Evler, arabalar, tarla vesaire var. Tezgah boyu Allah daha çok versin. 20-25 metre uzunluğunda tezgah var. Hem yatay hem dikey. <laughs> Kadın giyimi var, erkek giyimi var, var <laughs> var. Yani Allah daha çok versin. Buradan aklıma ne geldi? Dedim ki acaba bu pazarcılıktan zengin olanlar var mı diye. 3 kişiyi, kamuoyunun bildiği 3 kişi araştırdım ben. Bir Hasan Keçici, Manisa'da pazarlarda tekstil ürünleri satarak iş hayatına atılan Hasan Keçici 1991 yılında kendi markası Bagi'yi kurar. Zamanla işini büyüterek 450 kişi istihdam eder, bir fabrikatör olur ve ürettiği takım elbise, gömlek ve kravatları 70 ülkeye ihraç eder. İkinci olarak Abdülkadir Aktar var dostlar. Zonguldak'ta pazarcılıkla ticarete başlayan Abdülkadir Aktar zamanla işini genişleterek market zinciri sahibi olur. Unlu mamul üretimine giren Aktar kaliteli ve sağlıklı ürünleriyle tanınan bir girişimci haline gelir. Üçüncü sırada Nur Leventoğlu var dostlar. Bursa'da pazarlarda tezgah açarak iş hayatına atılan üniversite mezunu Nur Leventoğlu kendi tasarımını üreterek kısa sürede adını duyurur. Sosyal medyada başarılı bir şekilde markasını tanıtan Leventoğlu kendi butiğini ve atölyesi açarak modacılık alanında önemli bir yer edinir. Bu girişimlerin hikayelerini pazarcılıkla başlayan ticaret serüvenlerin azim ve çalışkanlıkla büyük başarılara dönüşebileceğini gösteriyor. Ayrıca pazarcı bir babanın fabrikatörü olan Abdullah Karakuş'un ilham verici hikayesi için YouTube'da işte pazarcı babanın fabrikatör olduğu bir video var. Onu da bulabilirsiniz dostlar. Mesela ben de küçük yaşta 6-7 yaşlarında babam pazarcı değildi ama hırdavatçıydı. Eskiden Beyazıt'ta dişçi mektebinin arkasında hırdavatçılar tezgah açardı. Ben de ilkokula giderken <laughs> 7-8 yaşlarında orada öğleye kadar babamın tezgahında çalışırdım. Öğleden sonra da okula giderdim. Orada yani insanlarla iletişimi, ticareti öğrendim. Gerçek hayatı öğrendim ve bana çok faydası oldu. Biraz tabii zor oldu ama çok faydalandım. O benim hayatımı değiştirdi o serüven. Peki onun için pazarları çok severim. Pazarlarda dolaşmayı, oradaki pazarcı esnafıyla tanışmayı, sohbet etmeyi. Pazarcı esnafından da bana abone olan çok sayıda dostumuz var, esnaf var. Yani sağ olsunlar, sohbet etmeyi seviyorlar. Ben de onlarla sohbet etmeyi seviyorum, sağ olsunlar. Şimdi dostlar nereye geleceğim? Peki sizler mesela işsizsiniz ya da atanamayan bir emekli öğretmensiniz ya da işinizden memnun değilsiniz, paranız az vesaire vesaire.
Ailenizle birlikte yapacağınız bir iş pazarcılık bence. Mesela bu nasıl yapabilirsin? Ben bunları ortak kriterleri, 7 tane kriter, 7 tane kriter başarı kriterleri olarak gördüm. Bu başarı kriterini sizlerle paylaşayım. Siz de şey yapın bakalım, sizin için de uygun pazarcılık. Bu karı koca beyefendi ilkokul mezunu, hanımefendi ise işletme mezunu, böyle iyi bir ekip oluşturmuşlar. <laughs> Yani ve gayet de enerjisi de yüksekti sağ olsunlar. Gidiyorlar yani. Pazar, ne zaman emekli olacaksın dedim, biz emekli olmayacağız dediler. Yani bu, hatta pazara çıkamadığımız günler şey yapıyoruz, özlüyoruz pazarda olmayı. İşte <laughs> yani bir de pazar, o tezgahı açmak ve kapamak bayağı da enteresan, zor ama demek ki sevince sevince yapıyor. Birinci kriter, başarı kriteri dostlar, küçükten başlamak ve azimle çalışmak. Strateji olarak herkes, mesela bu başarılı olanlar iş hayatına küçük bir sermaye ve basit bir başlangıçla adım atıyorlar. Pazarda tezgah açarak müşteri ihtiyaçlarını anlıyor ve sektörde deneyim kazanmaya odaklanıyorlar. Örnek olarak Hasan Keçici pazarcılıkla başladığı işini büyüterek uluslararası bir tekstil markası kuruyor. İkinci olarak bu başarı kriteri, müşteri memnuniyetine öncelik veriyorlar. Strateji, müşteriyle iletişim kuruyorlar, güven veriyorlar ve kaliteli ürün sunuyorlar. Bu girişimcilerin ortak özellikleri. Örnek olarak Abdülkadir Aktar'ı pazarda müşterilerle kurduğu sıcak ilişki sayesinde sadık bir müşteri kitlesi oluşturuyor ve başarıyı market zincirine taşıyor. Üçüncü başarı kriteri dostlar, yenilikçi ve girişimci olmaları. Strateji olarak mevcut işi geliştirmek ve pazara yenilikler sunuyorlar. Bu başarıların temel taşlarından biri. Örnek olarak Nur Leventoğlu pazarcılık sırasında kendi tasarımlarını yapmaya başlıyor ve bunu sosyal medyada tanıtarak modacılık kariyerine dönüştürüyor. Dördüncü başarı kriteri dostlar, finansal disiplin ve bütçe yönetimi. Strateji olarak kazançlarını doğru yönetiyorlar. Birikim yapıp işlerini büyütecek adımlar atıyorlar. Örnek olarak Hasan Keçeci gelirlerini işine yatırarak küçük bir pazarcılık tezgahını uluslararası bir tekstil üretim ve ihracat ağına dönüştürüyor. Beşinci başarı kriteri dostlar, toptan alım ve rekabetçi fiyatlandırma. Strateji olarak pazarcılıkta büyük hacimli alımlar yaparak maliyetleri düşürüyorlar ve uygun fiyat sunarak başarılarının anahtarlarından biri oluyor. Tabii ihracat fazlası ürünler, defolu ürünler, bunlar da tabii çok uygun fiyatlarla satın alabiliyorlar. Örnek olarak Abdülkadir Aktar uygun fiyatlarla kaliteli ürün sunarak pazardaki rekabette öne geçiyor ve bu stratejiyi market zincirine uyarlıyor. Altıncı olarak sabır ve istikrar gösteriyorlar dostlar. Strateji olarak başarının yıllar süren bir çaba sonucu geldiğini vurguluyorlar. Kısa vadeli zorluklar karşısında pes etmek yerine uzun vadeli hedeflere odaklanıyorlar. Örnek olarak tüm girişimciler pazarcılıktaki zorluklara rağmen kararlılıkla çalışarak işlerini genişletiyor.
Yedinci olarak ağ kurma ve işbirlikleri var. Strateji olarak tedarikçiler, müşteriler ve sektördeki diğer oyuncularla güçlü ilişkiler kurarak, bir kazan kazan ilişkisi kurarak fırsatları değerlendiriyorlar. Örnek Hasan Keçici uluslararası bağlantılar kurarak ihracat yapmaya başlıyor. Bu ortak stratejiler pazarcılıkta başlayan herkesin önce azim, sabır ve doğru yönetimlerle başarıya ulaşabileceğini gösteriyor dostlar. Sizler de pazarcılık yaparak geçiminizi sağlayabilir, başarıya ulaşabilir, çocuklarınızı okutabilir ve geleceğinizi garanti altına alabilirsiniz. Bunu tabii eşinizle birlikte yapmanız harika olur. <laughs> İnşallah bu video en azından bir kişi bile olsa işsiz olan ya da geçiminden şikayet eden kişilerin, ailelerin pazarcılık yaparak iyi bir geçim kaynağına, iyi bir geleceğe kavuşmasını temenni ederim. Beni beğendiğiniz için, yorum yaptığınız için, abone olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni Kazan Kazan videolarında görüşelim dostlar.